Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Evet, en son Zenubiye'den bahsediyorduk. Parçamız yarım kalmıştı. Ve Zenubiye ile ilgili arkadaşlar burada kısaca bir bilgi var. üçüncü yüzyılda Suriye'de hüküm süren Palmyra İmparatorluğu'nun kraliçesi Kral Septimus Othotus'un ikinci karısı. Kralın ölümüyle yönetimi ele geçiren biri. Şurada da detaylı bir bilgi var. Merak edenler bunu okuyabilirler. Ayrıca iki tane videoda gönderdim Zenubiye ile ilgili. Onları da okuyabilirsiniz. Konunun daha sağlıklı anlaşılabilmesi adına. Evet, şimdi devam ediyorum. Küllü men yezhebu ila tedmura yaral kanatira vel maabidel kadime vel makabir tarihiyye ve ba'del emniyeti lleti lem yebqa minha illel a'midetu ve ba'dul ahcar fakat. Evet, bu da uzun bir cümle arkadaşlar. Bunu da tek tek analiz edelim. Evet, burada küllü men. Evet, burada kül var. Burada da kül var ama buradaki küllü arkadaşlar kendisinden sonra doğrudan bir isim değil ama soru edatı olarak bildiğimiz kelime olan meni almış. Kim? Tabi burada doğrudan kim anlamına gelmiyor. Ben bunu not almak istiyorum. Bu ifade arkadaşlar çok önemli. Ee, öğrenmemiz gereken en önemli kalıplardan diyebilirim. Küllü men ve bir de küllü ma şeklinde karşımıza gelecek iki kalıbı şimdiden not alıyorum. Küllü men nokta nokta gidiyor. Şurada fiil geliyor arkadaşlar. Burada da küllü me yine fiilimiz geliyor. Tabii şunu hatırlamamız lazım. Men ve ma soru edatı olarak gördüğümüzde mene kim dedik, ma'ya ne dedik? Yani kimden kastımız şuurlu kişilere, yani insanlara yönelik sorduğumuz bir soru edatı. Ma ise nedir? Cansız varlıklara hitap için kullandığımız bir soru edatıydı. Dolayısıyla bunların da e, burada yani isim mevsul olarak kullanılırken veyahut da anlamca kullanılırken kullanacağımız tarz bu. Yani insanlarda bunu kullanacağız. Ee, diğer varlıklarda da ma'yı kullanacağız. Burada çevirirken arkadaşlar Buradaki fiili dikkat ederek nokta nokta yapan herkes anlamı. Mesela orada ne demiş? Cümleyi tekrar yazacak olursam kullü men yezuru. Mesela ne olur bu? Ziyaret eden herkes. Bunu niye şeyi küçüldü? Şunu bir büyütelim. Örnekleri çoğaltabilirim. Mesela küllü küllü men ye'külü. İşte yiyen herkes. İşte ne diyeyim? Lahmen. İşte et yiyen herkes. Mesela ne diyebilirim? Küllü men yüşahidü. İşte izleyen herkes. Müselselü. İşte bilmem ne. Nokta nokta diziyi izleyen herkes beğenir diyeceğim. İşte nokta nokta eti yiyen herkes sağlıklı olur diyeceğim. Nokta nokta yeri ziyaret eden herkes görür diyeceğim. Anlatabildim mi? Küllüme, küllümen bu anlamda kullanılıyor. Küllüme ise arkadaşlar cansız. Mesela küllüme yazayım. Küllüme. Dinliyoruz mu beni bu arada?
Dinliyoruz.
Evet.
Evet hocam.
Sanki karşımda kimse yok gibi hissediyorum bazen.
Evet hocam.
Mesela küllüme tuhibbuhu. Sevdiğin her şey. Bakın burada da şey anlamına geliyor. Küllüme tuhibbuhu. Sevdiğin her şey. İşte küllüme ne diyeyim? Terahü. İşte gördüğün her şey. Leyse hakikiyen, gerçek değildir. İşte küllüme
Yektubu.
te'kül dedim mesela. Te'külühü. Yediğin her şey gibi. Bakın burada yukarıda kimse anlamına geliyor, aşağıda şey anlamına geliyor. Ama vurgulamak istediğim nokta ne? Küllümen ve küllüme önemli bir kalıp. Mesela burada burada da küllü geçti ama küllü mekan ben önemli bir kalıp demedim. Çünkü küllü mekan de, küllü insan de, küllü hayvan de bu kolay ama burada ne denir? Ee, çok kullanılan işlevsel bir tabir ortaya çıkıyor. Bunu şimdiden bilmenizde fayda var. Birçok yerde bunu hemen çevireceğiz. Şimdi biz yaparsak küllü men yezheb. Giden herkes. Nereye? Tedmura. Tedmura giden herkes ne yapar arkadaşlar? Yera. Yera görür, karşılaşır. Neyi? Burada sıralamış. Kanatır, kantar, kemer. Tarihi yapılarda
Ne?
ne oldu ya? Garip bir...
Bana.
Kim konuşuyor?
Biri küçük tatlı bir kişinin sesi geliyor sanki. Evet, Tedmur'a giden her, herkes ne yapar arkadaşlar? Görür. Ne görür? Kemerler görür. Ne görür arkadaşlar? Mabet, maabit, mabetler, kadim, eski, eski tapınaklarla karşılaşır. Neyle karşılaşır? Makabir, makbara, kabirlerle, tarihiye, tarihi kabirlerle, yani tarihi eski kabristanlarla karşılaşır. Toplayacak olursam Tedmur şehrine giden herkes işte kemerlerle, eski tapınaklarla, tarihi kabristanlarla karşılaşır. Ve devam ediyor. Neyle karşılaşır? Bakın hep V girmiş araya. V. V. Yani yera. Neyi görür? Kanatırı görür. Neyi görür? Tapınakları görür. Neyi görür? Kabristanları görür. Neyi görür arkadaşlar başka? Ba'del ebniye. Ebniye arkadaşlar bina. Bina kelimesinin çoğulu. Binaları, yapıları görür. Evet. Yapıları görür. Ama mesela bu direkt kemer olarak bitmiş. Bu eski tapınak olarak bitmiş. Bu tarihi kabir olarak bitmiş. Ama burada ba'del ebniye derken arkadaşlar elleti geliyor. Bu kalan yapıları özelliğini bize söyleyecek. Nasıl yapılar? Şimdi bu elleti arkadaşlar şu cümle, şu cümlenin tamamı bu binaların sıfatı olacak. Nasıl binalar? Şimdi ona bakacağız. O yüzden şurayı şimdi aklımda yokmuş gibi düşünüyorum. Sadece şu cümleye odaklanalım. Evet, bu cümlede arkadaşlar birazdan alıştırmasını yapacağız. Şöyle bir ifade var. Lem vel illa. Evet, lem'i daha önce gördük. Medi madı şeklinde çevirdik. Dolayısıyla olumsuz bir edat. İlla da olumsuz bir edat. Arapçada böyle iki olumsuz edat bir araya geldiğinde bir cümlede cümle olumlu olur. Pekiştirme anlamı sağlanır. O zaman ne dememiz lazım burada? Yani bu durumda arkadaşlar şunu siliyorum. Sanki lem yokmuş gibi, illa yokmuş gibi düşünürsem. Bakıya yebka kaldı. Minha onlardan, yani o binalardan geriye sadece ne kaldı? El-a'midetü söylemiştik, sütunlar. Ve ba'dul ahcar birkaç taş. Ahcar, hacer kelimesinin çoğulu. Yani o binalardan geriye sadece sütunlar ve sadece birkaç taş kaldı. Yani şu cümlenin manası arkadaşlar, şu cümlenin manası iki olumsuz bir olumlu olduğu için ben burayı yok sayıyorum.
Yok sayıyorum. Diyorum ki o binalardan geriye sadece sütunlar ve birkaç taş kaldı. Şimdi ben bu cümleyi çevirdim. Bu cümleyi biliyorum. Bu cümle binanın sıfatı. O zaman bu cümleyi binaya nasıl sıfat veririm? Kim söyleyebilir? Yani o binalardan geriye sadece sütunlar ve birkaç taş kaldı cümlesini binaya sıfat yapacağız. Kim söylemek ister?
Ben söyleyebilir miyim?
Buyur Ayşe.
Ee, şey, sadece sütunlar ve birkaç eski taşın kaldığı binalar.
Evet, güzel. Yani bazı binalar. O zaman ne diyoruz? Ee, sadece geriye sütunların ve birkaç taşın kaldığı bazı binalar. Şimdi ben bunu yaptım. Bunun bir de öncesi vardı. O zaman tamamını çevirmek istersem önceki bilgimi yokluyorum. Diyorum ki Tedmur şehrine giden herkes ne görür arkadaşlar? Kemerler, eski tapınaklar, tarihi kabirler ve geri, geriye kendisinden sadece sütunlar ve bazı birkaç taşın kaldığı kaldığı bazı binalar görür. Evet, bu çeviri arkadaşlar uzun cümlelerde böyle şey gibi, montaj yapmak gibi bir şey. Montaj yapmak gibi bir şey. Yani bilmiyorum montaj yaptınız mı? Bazen alırsın ürünü. Sana mesela kitaplık alırsın. Raflar maflar hepsi ayrıdır ama bir elinde ne vardır? Neyi nereye takacağına dair bir resim vardır. Aynı onun gibi Arapçada da yani cümleleri, ifadeleri birbirine montaj ediyoruz. Birbirine bağlıyoruz. Bağladıkça ortaya cümle çıkıyor. Dolayısıyla bu şekilde derdimizi ifade edebiliyoruz. Bu parçayla ilgili sorusu olan var mı? Evet, parçamız bu şekilde arkadaşlar. Hemen sorulara bakalım. Eyne teka'u medinetu Tedmur? Evet, kim cevap verir?
Vereyim mi hocam?
Buyur.
E, Tegau Tetmura fi Suriye.
Evet, fi Suriye, güzel. Limâzâ yazûru es-sâihûn medînete Tedmur? Men yucib hâze sual? Kim cevap verir?
Söyleyeyim mi hocam?
Ene.
Taban. Buyurun.
Buyur gülüm.
Buyur.
Liyete'arrafu tariha hazihil medineti ve tarihal meliki e, Zenubiyye elleti harabet Rum Rumane bid'a sinin.
Evet, güzel. Üç. Mâzâ yara es-sâihûn fi Tedmur? Evet, ne görürlermiş Tedmur'da?
Ben cevaplayabilir miyim?
Taban Tuğba.
Yera el ganatiru vel ma'bedel gadime vel megabirati tarihiye ve ba'de elle ebniyeti lleti lem yebqa minha illa amide ve ba'du ehcaru fakat.
Evet, dün de e, otel konusuyla ilgili soru cümleleri kurma ödevi vermiştim. Kim yaptı onları? Var mı yapan?
Ben yaptım hocam.
Kaç tane soru bulabildin?
Hocam beş tane falan da herhalde.
Evet, beş tane diyorsun.
Evet.
Evet, biz de geçen sene e, soruları hazırlamıştık. Sadece sen mi yaptın ödevi? Başka yapan yok mu?
Hocam ben de yaptım ama yirmiye tamamlamaya çalışırken yetiştiremedim yani. Şu an mevcut yedi tane var.
Evet, şimdi yapan arkadaşlara bir de e, bizim geçen sene sınıfta öğrencilerle topluca sordum. Herkes bir iki tane soru söyledi. Oradan burada yirmi tane var mı? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. yirmi tane soru çıkarmışız öğrencilerle. Merak edenler bu kadar soru nasıl bir parçadan çıktı? Onu da Telegram'a atıyorum. Oradan baksınlar. Otel, otel parçası soruları diye atalım. Oradan kıyaslayın. Acaba tutturduğunuz soru var mı? Sizin görmediğiniz noktalar neler? O şekilde inceleyebilirsiniz. Ee, şu an zamanı iktisatlı kullanma adına devam ediyorum. Evet, şimdi arkadaşlar parçada geçen ifademiz lem illa kırmızı yazılmış. Bununla ilgili bir alıştırma yapmamız isteniyor. Bakalım örneği nasıl alıştırmanın? Şahede Hamza fi Tedmur el-a'midete ve ba'del ehcarı fakat. Evet, şahede İzledi, gördü Hamza Tedmur şehrinde ney? Sütunları ve ba'del ehcar, fakat sadece bazı taşları gördü derken bir normal cümle var. Evet, burada da yüşahidu fiilini kullan demiş. Neden? Çünkü bu şahede arkadaşlar mazi bir fiil. Bu da muzarisi. Nerede lazım olacak bize muzari? Lem kullanırken. Lem arkadaşlar e, muzari fiilin önüne gelir. Şimdi biz maziden muzariye geçiş nasıl olduğunu bilmediğimiz için biz şu an göstermedik onu. Sadece bol bol örnek geçiyor. Zihninizde bir şeyler oturuyor ama tam yerinde değil. Dolayısıyla kitabımız bunu göstermediğini düşünerek ben diyor sana şahide fiilinin muzarisini vereceğim. Sen ne yapacaksın diyor bu cümleyi. Yani bu cümleden lem ve illa kullanarak yeni bir cümle oluşturacaksın. Ama şu mesajı da veriyor. Şu iki cümle, şu iki cümle arkadaşlar her ne kadar farklı şekilde üretilse de ikisinin manası aynı. Alıştırmanın amacı ne? Lem ve illa kullanarak da aynı manaya gelen ama böyle kulağa daha çok hoş gelen bir cümle nasıl kurulur onu öğretiyor. Evet, lem ve illa kullanarak. Peki bunu nasıl yapmış? Öncelikle şahede fiilini muzarisini zaten vermişti. Öne lem getirdik. Lem müşahit olduğu zaman görmedi. Kim? Hamza. Nerede? Tedmur'da. Tedmur'da Hamza görmedi. Birebir çevirirsem. İlla, illa Türkçe'de zaten biliyoruz. İstisna. Yani Hamza Tedmur'da hiçbir şey görmedi. Ancak, ancak, hatta bunu nereden hatırlayalım? La ilahe illallah diyoruz ya. Mesela birebir çevirirsem la ilahe ilah yoktur. Sadece buraya bakarsam yani evrende, kainatta ilah yoktur. İlla ancak kim vardır? Allah vardır. Aynı o mantık. Yani burası la olur, lem olur, len olur fark etmez. Olumsuz edatlardan biri olabilir. Yani Hamza Tedmur şehrinde izlemedi. Hiçbir şey görmedi. Ama cümle devam ediyor. Ancak ne gördü? El-a'mide sütunlar ve ba'del ahcar ve bazı taşlar gördü. Tabi bu birebir çevir ama biz bunu çevirirken arkadaşlar iki türlü çevirebiliriz. Buraya yazıyorum. Ya sadece ya sadece derim Ya da den başka. Den başka şeklinde çevirebilirim. Lem ve illalı cümleleri.
Hocam,
Ne gibi?
hocam dışında olarak da çeviremez miyiz?
Nasıl?
Dışında.
Dışında. Bakarız, ona da bakarız. Alternatif olabilir. Şimdi sadece olarak çevirirsem arkadaşlar, şu lem ve illa yokmuş gibi düşünüyorum. Hamza Tedmur şehrinde sadece sütunlar ve bazı taşlar gördü. Bak bu kolay çeviri. Siliyorum, ikisi yokmuş gibi sayıyorum. Sadece Hamza Tedmur şehrinde taşlar ve sütunlar gördü. Bir de den başka olarak diye çevirirsem, tabi sadece olarak şey yapınca bu cümle olumlu oluyor. Türkçe'de de olumlu çeviriyorum. Ama den başka dersem Hamza Tedmur şehrinde e, sütunlar ve taşlar dışında, yani den başka dışında da, sen dışında mı demiştin?
Evet hocam.
Yani aynı kapıya çıkıyor.
Hocam ben de öyle çevirdim. Evet, en mantıklı.
Hamza Tedmur şehrinde taşlar ve sütunlar dışında, sütunlardan başka bir şey görmedi. Görmedi. Bu sefer ise cümle olumsuz. Görmedi diyorum. Evet, iki türlü bunu çevirebiliyoruz. Ama şuna dikkat edin. Her iki cümlenin anlamı neredeyse aynı. Yani aynı diyebiliriz. Değişen ne? Kitap bize farklı bir cümle kurma tarzı gösteriyor. Yani bu şekilde cümlede kurarsın ama sen artık biraz daha ilerlediğin için daha güzel derdini anlatabilecek cümlede bu şekildedir diyor. E şimdi sizden isteyeceğim. Birinci cümle, ay cevabı açtık. Ekele Hüsam tüffâhaten.
Ben yapabilir miyim?
Hüsam bir elma yedi. Şunu diyeceğiz. Hüsam sadece bir elma yedi ya da Hüsam elmadan başka bir şey yemedi. Yani lem ve illa kullanacağız. Kim yapar?
Ben yapabilir miyim?
Tuğba, evet.
Lem ye'kül Hüsam illa tüffa.
Evet, çok güzel. Lem yekül Hüsam yemedi. Neyi istisna tutuyoruz? Elmayı. Yani Hüsam elmadan başka bir şey yemedi. Hüsam elma dışında başka bir şey yemedi. Hüsam sadece elma yedi. Ne elmaymış kardeşim Hüsam. Evet. İki. Hafize İshak hamsete durus. İshak beş ders çalıştı. Evet, bunu kim yapar?
Yapayım mı hocam?
Alperen buyur. Mi'e. Mi'e derece. Talip bir mi'e derece. Yüzlük öğrencim buyur.
Lem yahfaz İshaku illa hamsete durusin.
Evet, bir de çevir bakalım.
Ee, İshak beş ders ezberledi. Ee, İshak e, ezberlemedi. Sadece beş ders ezberledi.
<laughs> İkincisi olmadı. İshak beş ders dışında İshak beş ders dışında başka bir ders ezberlemedi.
Yani beş dersten başka bir şey ezberlemedi.
Den dışında, den başka. Evet, ilkinde kolay söylemesi, ikincisi biraz karışık. Evet, Celese Said saaten. Said bir saat oturdu. Said sadece bir saat oturdu veyahut da bir saatten başka oturmadı diyeceğiz.
Ben yapabilir miyim tekrar?
Evet, aynı kişiden ziyade başka kişilerden yok mu?
Yapan yok. Ben de
Yapalım hocam.
Ben yapabilirim.
Yapabilirim hocam.
Fadimana, gördüm seni.
Ben yapayım. Lem yeclis Sa'idun illa saaten.
Evet, bu arada güzel, doğru cevap. Ee, Lem yeclis Saidun illa saaten. Said bir saat oturdu sadece ya da bir saatten başka bir zaman oturmadı. Bu arada lemi de yavaş yavaş bize kullanımını gösteriyor. Yani muzarinin önüne geldiğini. De dikkat edin. Sonunu cezimli okuyorum. Lem ye'kül, lem yahfaz, lem yeclis. Bunlar ileride detaylı gelecek ama şimdiden e, zihnimizde yer etsin. Evet, dördüncüsü kim yapsın?
Yapayım mı ben hocam? Yapayım mı?
Vildan.
<clears throat> Se'ele Rami süalen. E, Rami soru sordu. E, lem yes'el Rami illa süalen. Rami soru <clears throat> yani sormadı. Sorudan başka sorudan başka bir şey yapmadı. Gibi mi oluyor?
<laughs> Evet, şöyle ilkinde diyoruz ki Rami sadece bir soru sordu. Bir soru sadece sordu. İkincisinde ise Rami bir sorudan başka, bir soru dışında başka bir soru sormadı. Evet, beş. Şeribe Mahmud fincanen minel kahve. Kim yapsın?
Yapayım mı hocam?
Murat Keser, buyur.
Şeribe Muhammedun fincanen minel kahve. E, lem yeşrab Muhammedun illa fincane minel kahve. E, Muhammed bir fincandan başka bir şey, bir fincan kahveden başka bir şey içmedi.
Evet, ya da sadece bir kahve fincan içti. Yok, bir fincan kahve içti.
Evet hocam.
Sever misin Murat kahveyi?
Hocam Nescafe'yi seviyorum.
Türk kahvesi pek sevmiyorum.
Nescafe'yi seviyorsun.
Türk kahvesi de sütlü olursa severim.
Evet.
Sade sevmiyorum.
Güzel. Eyvallah. Geçen sene e, gençler sabah vakitleri kahve içerdi. Sen de var mıydın onda Arda?
Ben orada çay içerdim hocam.
<laughs> İyi, aferin.
Çay, çaycıydım.
Güzel. Evet. Murat'ın dediği bu şekilde. Ketebe Halitun saf, safhaten. Halit bir sayfa yazdı. Kim yapar?
Ben yapabilirim hocam.
Naam Hülya tafaddali li kıyami bi icabeti hâde sual.
Lem yektub Halidun illa safhaten. Ee, Halit bir sayfa yazı yazdı. Ee, Halit bir sayfadan başka yazı yazmadı.
Evet, ilkinde bir de sadece diyebiliriz. Halit sadece bir sayfa.
Ha, sadece.
Yani ikisinin arasında anlam farkında biraz vurgu farkı var. Onu da ileride göreceğiz. Kasır üslubu diye bir konu gelecek. Kasır. Hasır. Yani odaklanma üslubu. Evet, yedi. Safara Muhammedun tedmur merraten vahide. Kim yapar? Talking, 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 talking diyor. Men huve talking. Talking'e bakıyorum. Kaç kişi var aramızda? yirmi dokuz. Gençler yok. iki yüz öğrencinin yirmi dokuzu var. Evet. Yok mu yapan? Evet, Tuğba senden alalım bir kere daha.
Lem yusafir Muhammedun ilel tedmur illa merreten vahide.
Evet. Muhammed Tedmur'a sadece bir kere gitti diye söyledim. Tabi burada illayı nereye koyduğumuz da önemli. Yani sen illayı mesela bir kezin önüne koydun. Sadece bir kere oldu.
Evet.
Ama illa ila Tedmur deseydin sadece Tedmur'a gitti olurdu. Yani burada nereyi vurguluyorsak. Mesela kitap nereye koymuş? Bir kez.
Ben bir kere gitmesin. Evet, ben bir kere gitmesine koydum.
Yani bazıları şunu soruyor. İlla'yı nereye koyacağız? Yani koyacağın yere göre mana değişir. Şu illa ila Tedmur da olurdu. O zaman neyi anlardık? Sadece Tedmur'a gitti. Başka şehre gitmedi. Ama Merra Vahide'nin önüne koyduğu için Tedmur'a sadece bir kere gittiğini, ikinci kez gitmediğini anlıyoruz. Evet, sekizi de bakalım. Lem yukabi Yahya illa imraeten. Yahya bir kadınla karşılaştı. Sadece bir kadına karşılaştı. Bu nasıl bir cümleymiş?
Evet. Alıştırmamız bu şekilde arkadaşlar. Yani şunu tekrar söyleyeyim. Bu şu an e, alıştırma kitabı olduğu için zihnimizi yokluyor. Bir, ileride lem konusuna geçeceğiz. Ona bir hazırlık yapıyor. Lem biz şu an medi madı diye biliyoruz ama birçok konu gelecek. İşte muzarifin önüne gelir, sonu cezmeder gibi birçok konu karşımıza gelecek. Artı ileride arkadaşlar illa istisna konusu var. Yani son kitapta ikinci dönemin sonunda. Artı bize bu istisna konusunda karşımıza gelecek. Artı tamamı kasır. Yani merak edenler hangi konulara bakabilirler? Ee, bir, muzari fiili cezmeden edatlar. Cezim edatları. Yani merak edenler. İki, istisna konusu. İki, istisna konusu. Üçü, kasır. Yani bu konular ileride detaylı olarak gelecek. O zaman e, göreceğiz ama hocam işte ben geçen seneden kaldım biraz daha meraklıyım falan diyenler oradan araştırma yapabilirler. Evet arkadaşlar, şimdi sekiz dakika kaldı. Konu yarım kalmasın. Bir ara veriyorum. on dakika. Sonra şu metne, şu diyaloğa dönüyoruz. Saatimiz kırk geçiyor. elli geçe. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Siz de hocam.
Selamünaleyküm. Tabii kapatabilirsem.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bu böyle gıcık bir şey kapanmıyor. Allah Allah.